Benim skor tahminim iki bir Trabzon.
bir bir.
Hadi bakalım.
Gol kim?
Size Cenk atarız. Başka kimsenin gol atabileceğini düşünmüyorum. Bilmiyorum.
Ben de bence de Cenk.
<laughs> Ya da Gedson falan belki asist masist bir şey yapar.
Omar Colley de var, ne diyor?
Onlar da Visca atabilir. Bir de benim gizli aşkım Rashica belki. <laughs> Şu forvetlerini çok merak ediyorum. iki metre boyunda.
Şu mu?
Hmm, onu bakalım ya bir şey.
Adam da dedi sen çıktıktan sonra iki metre sıfır bir santim.
Neydi? Sana dev gibi duruyor.
Aynen. Balotelli'ye benziyor vallahi.
Hiç gördüm ya.
O ne lan?
Rashica kalk. Çöp. Ne kadar diyordum. Keşke Rashica'yı alsaydık ama Ziyech'in oyunu görünce bir dedim yani acaba daha mı iyi olmuş?
Yılların değişmeyen topçusu Necip yine orada.
Ulan kimden geliyor geçiyor? Yine bu adam oynuyor ya.
Değil mi? Adam pasa bak ya. Top yumuşuyor havada düşüyorken ya.
Bu da olması lazım.
Of. O ne abi, o ne? Nasıl bir şut ya?
Aslında iyi vurdu ya.
Yok ya. Ayağın üstüyle aban abi ya.
İyi vurmuş aslında kanka.
Ne vuruyorsun?
Çok iyi düşünmüş be. Vallahi çok iyi düşünmüş ya.
Çok açıdar ama ya.
Uğurcan niye çıkmıyor bugün?
Uğurcan hiç çıkmıyor vallahi. Bence orada biraz iyi bir pres, presle.
Hiç konsantre değil ha, hiç şey değil. Hiç konsantre değil ha.
Tabii canım.
Yine Necip.
O da artık sol bek oldu. Atsa.
Çok iyi be.
Of.
Cenk biraz beklemedi ha.
Aynen. Lan bu sahile atamaz dedi.
<laughs>
Ay, efsane gol olacaktı vallahi.
Bak vallahi Icardi o topu on kere hareketlenmişti ya.
Pes golüydü. Kanka orada ama Kerem atacak topu.
<laughs> Ama bir tane versin.
Ben de beklerim Kerem atarım. İşte ama maçta bir tane verince <laughs> adam şaşırıyor, koşmuyor.
Ha sen diyorsun ki sahaya vermedi.
Ne?
Bir şey yapacak, koyacak bir şey yok ki. <laughs> Pozisyon yok.
Hiçbir şey yok. Ancak Aboubakar gelecek böyle çok şey bir gol atacak. Çıkabilsek iyi de çıkamıyorsun ki.
Gerek yok ya. Şişir.
Cenk indirsin.
Çünkü yapamıyorsunuz o pası. Mas yapamıyorsunuz. O Barkola'ya var, Necip var Allah aşkına defansta.
Necip o Necip'le çıkmaya çalışıyoruz.
Bakasetas'a bir şey oldu ha.
He?
Şeyini bulmuş kendi satacaksın öyle oyuncular ya. Bak o oynamıyor kaç maçtır. Hiç şeyi yok. Ben de neymiş lan?
O ne ya?
Sanki bir şeyler var ama ha. Böyle bir anda gol olmasın kanka. Böyle pozisyonda bir anda sat diye karşı karşı karşıya kalıyor.
He? Aynen. Of.
Of.
Aa yaptı.
Aa!
Belli abi ya.
Ohohoho. <laughs> Ama çekişte biz dedik ki bak aha gitti yani.
Tam adamın zaten istediği top buydu yani. O Mendy bak var ya orada hiç. Şu an dedim bak böyle pozisyonlar bir anda gol oluyor dedim.
Biz yapmışız bari. Gol oluyor.
Ulan yine ağzımla getirdim golü ya.
Ama adam öyle bir orta açtılar ki iki metre adam.
Zaten
Bom.
şurada çok mükemmel çekti ama ya.
Adam onu pazara yolladı.
Baba of. Kim on bir numara Rashica?
Rashica.
İşte. Adam bek kovalıyor kanka. Biz bek kovalatıyoruz.
Çok güzel vurmuş abi.
Oo çok darbeli vurmuş ya.
Göstere göstere vurmuş.
Şimdi boyundan avantaj da var ya, adam yükseliyor bak bak darbeye bak.
Ağlaya ağlaya. Of. Ama gol gelirken belli o gol olacak.
Çok vurmuş ya.
Biz yenemeyiz ya Trabzon'u.
Yani hakikaten ağzımdan yine attırdım ha.
Biz Trabzon'u yenemeyiz.
Niye ya yenersiniz?
Böyle maçları kazanamıyoruz. Adamlar için güzel, bizim için kötü.
Ama da adam durdu lan havada.
Adam havada asılı kaldı ha.
<laughs> Yemin ediyorum böyle bekledi nereye vurdu?
Necip'li adam kovalıyor.
Ha adam adam ettiniz lan şeyi ondan sonra.
Necip bir adam kovalıyor.
Necim adam değil ki o. Kore'nin adamı.
İşte defansın bu yani.
Bir yere kadar ha.
Yok ya, büyük maçlar, Trabzon maçlarında biz fısız.
Sizde oyunu böyle değiştirecek şu an kimse yok ya.
Kimse de yok.
Bir Aboubakar Ghezzal. Oynamıyor ki Ghezzal bilmiyorum ki ne durumda.
Bir tık hızlandık gibi ama.
Size gol nasıl atacak ben şu an bilmiyorum nasıl gol atacaksınız yani.
Her işte Rebic bir yerden kesecek falan.
Ortadan aynen, aynen ortadan Cenk vuracak sanki.
Cenk Menk bir şeyler yapacak.
Başka bir şey görmüyorum.
elli beş tane transfer yaptık. Kim oynuyor transferlerde?
Yine Necip'le Onur oynuyor.
Yok yok kim oynuyor?
Rashica.
Raşit Say'la Rebic.
Vallahi.
Bugün Fenerbahçe oynuyor. Szymański gol atıyor. Tadic oynuyor. Dzeko gol atıyor.
Dzeko atıyor aynen.
Beka oynuyor. Fred oynuyor.
Cengiz oynuyor, Fred oynuyor. Hepsi var zaten yani.
Hepsi oynuyor. Adam dal bizim şeyleri eleman gibi yanında almış gezdiriyor ya. Çocukları gibi.
<laughs> Bana oynuyor sadece yemin ediyorum.
O ne lan?
O ne lan? O ne lan?
Aha aldılar.
Oğlum ne oluyor lan?
Birbirlerine girdiler ya. Attırıyor da ha Mert.
Kiev karambolü. <laughs> Bugün Uğurcan sana değil mi?
Rozier geçti de.
Konsantrasyonu yok bu adamın ha.
Birbirine çarptı eşekler ya.
Bence Rozier'e bırak, tekte vuracaktı Rozier ya.
Rozier tek de vuracak, Salih araya girdi. Abi Onur'un yaptığına bak. Böyle o şey yapılır mı ya?
Vur gitsin lanet olsun ya. Oo, bayağı sağlam güzel faul yapmış.
Onur yüzünden.
Yüzde yüz.
Şimdi yemek de.
Muleka'ya şey girsin ya bence. Ben en kötü Muleka buradan iyiydi ya. Bence burada Rebic'ten daha iyi kötü Muleka'nın öyle hali bile. Geriye çıkarsa adam vursa.
Umarım. O niye öyle boş duruyor? Onu Onur'a bırakmışlar.
Neyse adam vurmayacakmış. İçeri doğru girdi.
Direkt kaleye vurur mu lan? Ben direkt kaleye vuracak ama. Spiker hemen benim söyleyeyim dedim. Golü koklayan adam kanka bak. Bu kadar olamaz ya. Ben bu ağza.
Gol olmasın dedik, gol oldu.
<laughs> Ama dedim direkt kaleye vuracak diye.
Klasik Şenol Güneş bir Trabzon maçı. Aferin yönetim. Sol bekte çarptı da.
Sanki ama birini daha mı çarptı?
Sola koy Onur'u. Eşek eşek hareketler yapsın.
Hiç pozisyon yokken gittiniz pozisyon verdiniz.
Yok, kaleciye çarpmış.
Aa, hiçbir şey yok lan. Mert topu görmüyor galiba aynen.
Kaleciye çarptı, direğe çarptı yine.
Mert topu görmüyor çünkü öndeki adam şey yapıyor.
Güzel güzel, aferin. Abi hiçbir şey yapmadık ki.
Harbiden ben söyledim. Spiker söyledi, dedi ki öyle de yaptı, gol attılar.
Hiçbir şey yapmadık ki. Sol tarafta Onur ne yaptı belirsiz. Rebic ne yapıyor belirsiz.
Hiç pozisyon yok. Onur gidiyor orada şey yapıyor. Rozier foul yapıyor. Lan gol oluyor ya.
Salak salak.
Futbol böyle bir şey. Aptalca bir şey ya. Sağ bilmiyorum bugün her şeyiniz çok kötü ya.
Abi baksana, sol bek Onur. Defans Necip.
Ya çöp.
Sol bek Rebic. Şey sol kanat Rebic.
Şimdiye kadar orta sahanın şeyiyle geldiniz buraya kadar da.
beş tane altı tane oyuncu aldık. Bunlardan başka hiçbiri yok.
Bu şey niye oynamadı acaba Oxlade Chamberlain?
Sakat.
Yok artık. Ciddi misin? Kadroda yok mu?
Kadroda var da şeyde Adeles çekmiş. dokuz milyon euro da garanti parası var adamın.
Yazık ya. Eğer gerçekten sakatsa yazık gerçekten.
Bailey aldık defansa. Necip oynuyor.
Beyin, beyin de mi sakat? Ne kadar şey deme o ya. Yeni geldi yani hazır değildir.
Biz bu sene çabuk düşeriz şeyden, potadan. Daha Afrika Kupası'na gitmeden puan kaybediyoruz.
Önceki maçında hakkımızı yediler ama.
Yönetim gitsin artık ya. Bari bir gelecek seneyi kurtaralım. Bu sene gitti.
Kanka bulamazsınız böyle ekonomist başkan ya.
Bize ekonomist başkana göre futbolu bilen adam lazım.
Ekonomist başkan. Bir söyleyeyim mi bak? İşini gücünü bıraktı Galatasaray'ın transferlerini konuşuyor. Abi sen önce bir kendi takımına cevap ver taraftarına. Senin taraftarın işte diyor ki taraftarın sana eleştiride bulunuyor.
Her sene biz bu sene şampiyon olacağız.
Hiç cevap yok. Hiç kayda almıyor onları.
Onlar taraftar troll.
He, ona göre taraftar troll. Yemin ediyorum taraftar daha iyi yönetirdi bu takımı ya. beş tane sakat oyuncu alacaksın, iki tane sağlam oyuncu alacaktın gitti.
Abi Aboubakar niye oynamıyor ya? Niye oynamıyor?
Ne kadar uzun ayakları var lan.
Ya Aboubakar'ın oynaması mantığı ne olabilir?
Ben anlamıyorum yani yorgun ne?
Ne?
Hani Icardi gidiyordu şeye, yurt dışına geliyordu, uçaklara iniyordu.
Mantık ne?
<laughs> on dakika sonra çıkıyordu ya.
Abi oynar ya, niye oynamasın? Sanki Aboubakar çok el, yirmi kilometre koşmuyor ki bir de yani zaten.
E, kamp görmemiş bir adam olsa tamam diyeceğim yani, oynamamış. Hayır bir de kamp görme her şeyi tam adamın yani. İki antrenman kaçırdı ya maç ama gelişinden sarı dedim ama.
Acayip kötü ya Beşiktaş.
Ya kanka defansta adam oyun kurmaya çalışıyor. Neydi Koley?
Sizin mesela defansta bir Abdülkerim'iniz yok.
Bir de transfer dönemi daha yeni bitmiş. Biz Onur'u sol bekte oynatıyoruz. Sanki hani ligin son yanları da artık şey kalmamış gibi. Almıyorsun yani sol bek.
Uf!
Bundan abi. Adamlar bizde şey geçiyor artık.
Oğlum keşke gol olsaydı şu top ya.
Nasıl biliyorum ben bizim Trabzon'u yenemeyeceğimizi? Çok belli ya. Bizim klasik.
İlk yarı çok güzel oldu. Bizim için gayet iyi. Beşiktaş çünkü ileride büyük ihtimalle form tutunca yine şampiyonluk yarışı içinde olacaktır. Ama Trabzon'u sanmıyorum. Trabzon geride kalacaktır. O yüzden Beşiktaş'ın puan kaybetmesi bizim için çok iyi.
Bizim bu kadro kalitesiyle iş yapmamız çok zor.
Belli olmuyor kanka ya. Geçen sene de öyle oldu.
Sol bek yok.
Bak iki üç maç daha kazansanız şampiyondunuz yani. Belli olmaz.
Sol bek yok. Orta sahada oyun kurucu yok. Sol kanatta Rebic formsuz.
Aslında var ama hiçbiri oynamıyor. Onu anlamadım yani. Dediğin gibi sanki ligin sonunda olsak şu kadroya kimse bir şey demez.
Aboubakar niye oynamıyor belirsiz.
Hani biri sakatlanmıştır, biri bir şey.
Aynen, aynen. Daha yeni transfer dönemi bitiyor, sol bek yok. Fenerbahçe beş altı tane adam getirmiş. on birde yedi sekiz tane transfer oynatıyor.
Sizin bir tane var.
Biz on birde iki tane oynatıyoruz. Biri de oynuyor mu oynamıyor belli değil.
Hayır şöyle bir şey. Geçen seneki takımın böyle top oturmuş bir takım olsa diyeceğim ki yani tamam mesela Galatasaray çok fazla oyuncu değiştirmedi mesela.
Aynen.
Şampiyon takım ama sizde o da yoktu. Bir sürü eksik vardı.
Aynen.
Yine hala eksik var.
Aboubakar yok.
Hala Ghezzal gelecek. Hala şey oynayacak.
Bekleyelim Alex Chamberlain sakatlanmazsa, Bailey sakatlanmazsa.
Aynen. Neyse ikinci yere bakalım artık.
Muleka, Masuaku, Aboubakar giriyor. Yani madem böyle oyuncuların var, niye alnın başta oynatmıyorsun? Sanki başka şeyle oynuyoruz. Anadolu takımıyla oynuyoruz.
Bir de yani bunlar mesela bunu çok beğendim Kasımpaşa'da.
Masuaku gibi bir oyuncun varsa, ayakları da tutuyorsa iyi kötü. Solda niye onu onları oynuyor?
Sakatlıktan çıktı diye yapıyoruz da ya yemişim sakatlığını da artık ya. Bu nedir artık sakatlık sakatlık ya.
Abi vallahi sakatlıkta oynamasın. Kadrosu bırakın ya.
Çıkmayın sahaya anasını satayım ya. Tam şeyi yenilediniz, şu koridoru yenilediniz.
Aynen. Çok erken bir gol atmamız lazım ki bir ihtimal.
Valla ben sanki bu maçı bir tane kesin golünüz var da ikiyi bilmiyorum.
Mantıklı değil ya yaptığı.
Cenk kim çıkar diyordun sen o zaman?
Cenk Cenk'i sola atacaksın.
Kim çıkaracaksın?
Rebic.
Ee, lazım.
Hayır, Muleka'yı almayacaksın.
Tamam, ha, almayacaksan tamam.
Muleka'yı almayacaksın. Cenk'i sola atacaksın.
Ama Cenk de olmuyor işte. Muleka'yı
Hayır, Cenk solda oynayacak abi. Şu an sonradan çıkarabileceğim bir adam kalmadı.
Rashica normalde ortada
İleride altmışta yetmişte iki çift santrfora dönersin mesela. Cenk'i ileriye alırsın, sola Muleka'yı atarsın.
Tamam şimdi ben anlamadım. Rose ile Rashica aslında çok iyi anlaşık iki adam gibi duruyorlar. İki boya gibi yani.
Aynen, geriye de geriye de giriyor çünkü.
Ama bilmiyorum. Bir şey eksik. Ne bilmiyorum.
Ne oldu bu dördüncü maç değil mi?
Hmm.
Dört maçta beş puan kaybı.
Daha dur ya. Bu maçta daha bir şeyler olacak herhalde.
Daha Demirspor var. Demirspor Trabzon'dan iyi. Var yani o kadroda.
İşte bugün çok kötü ama niye böyle?
Kim iyi ki? Kim iyi?
Salih de çok
Sizin hala on numara eksiğiniz var ya.
Salih çok kısır ya.
on numaranız yok kanka, oyun kuracak adam yok. Biz daha Kerem Demirbay'ı şeyi beğenmiyoruz. Mertens sizi. Sizde hiçbir tane öyle bir adam yok ya. Bir Ghezzal burada oynamıyor. Asla.
Hadi.
Çakmaya değil bakmaya gelmiş. <laughs> Uuu.
Offside yok mu?
Offside ya bence ama.
Trezeguet öldü la.
Arkadaki adama baksana. Arkadaki adama bak.
Oo, offside yok. Dedim bak Rashica solda oynuyor sana. Rashica solda oynuyor.
Mesela solda oynayamaz ki ya.
Muleka sağda oynuyor.
Oynayamaz da sol oyuncusu değil yani. Biz de bir yılda bir kere bile oynamadı bak. <laughs>
Boğazını tuttu.
Gol verecek ama bence ya. Kanka boğazını tuttu, gözünü seveyim.
Golümüzü yine yediler ya.
Yok be kanka, tuttu boğazını ama ya orada bayağı.
Omar Colley ya. Yine Omar Colley ya.
Adam sadece ayakla attı lan bu sefer de.
Vallahi ya. Abi niye o adam boğazını tutuyorsun ya?
Bunu verme imkanı yok kanka çünkü görüntü var çünkü çok net. Yine izleyelim ama. Ne yapıyorsun Necip, adama dokunma.
Kaptan.
Kanka çok enteresan pozisyondu be. Bak ama yapıyor kanka, bak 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 bak. Yok eee.
Eee, adamı öldürmüş.
Ama atıyor ha, adam tam bir kanat oyuncusu gibi ha.
Ne gerek var ki bu faulü yapıyorsun ya?
Bir izleyip bir yakından göstersinler. Ne, ne açı bu, uzaydan mı çektiniz ya?
Abi buna, bunu verme ihtimalleri yok.
Dur bir. O da tutuyor da kanka, bu boğazı nedir artık ya?
Böyle bir pozisyon olur mu ya? Şuna bak.
Niye tutarsın ki boğazını?
Yani yedin pozisyonu yedin. Ne oldu? He no no he.
Lan böyle. <laughs>
Pozisyonu yedin yani.
Bir de şaşırıyor ben de.
Aferin.
Oğlum bu adamın boğazı.
Abi böyle tutma olur mu yani?
<laughs> Hayır bir de utan. Of. Utanmadan diyor ki ben, ben ne yaptım diyor ya.
Ona kadar şut çekti lan.
O ne lan?
Aha. Hoş hoş.
Nasıl?
Allah'ım adama göstere göstere gol.
Sen ne yapıyorsun bunu çok...
Vallahi çok kötü ya.
Oo.
Bomboş.
Offside mı?
Gol gol.
Vallahi verdi. Ama ilk pozisyon olabilir ya. O kadar fark atmış olamaz defansa kanka. Vardır bir offside bunda ya.
Rashica sağ olsun.
İyi Rashica. Sen git bek kovala Rashica. Rashica arka yapınca bir keyfim yerine geliyor kanka. Ne yalan söyleyeyim şimdi.
Offside yok ya. Şurada faul mü verirse belki. O da faullik bir şey de yok ya.
Yok hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun Rashica ya?
Böyle bir golün arkasında Gedson boş. Yok, offside yok.
Oha arkası yok. Sizin var ya defans hattı Allah'a emanet kanka.
Aynen.
Koşmuyor bile bak, koşmuyor şu.
Kim lan o?
Temiz.
Marcone mi o?
Kole ya.
Ne kadar yavaş adam. Göstere göstere atmış ya.
Tertemiz.
Çok güzel pas ama.
Adamlar şey PES oynuyor gibi.
Valla direkt pes yani. Üçgen hızlı. Bu saatten sonra ama ne yapacaksınız ki? Transfer de yapamazsınız.
Ya seneye kurtarırız. Bu yönetimde biz seneye de bir şey yapamayız. Adamlar her sene bir bok biliyormuş gibi. Bu sene şampiyonuz. Neyine şampiyonsun abi?
Vallahi yazık yani gerçekten.
Neyine şampiyonsun?
Beşiktaş'ın haline yazık.
Yönetim olduğu sürece her şey olabilir.
Oğlum çok sıçtı Rashica bugün gerçekten.
Sıvadı.
Sahaya indirip sıçmadı.
Tamam da Rashica'yı sol bek, sol kanat niye oynatıyor? Niye sağda zorluyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Rashica geçen yıl bize otuz maç oynamış bir tane böyle kötü maçı yoktur ya.
Hayır, Muleka sağda zaten oynayamıyor. Yani niye böyle bir şey oluyor?
Ve Muleka sol, Rashica sağ oyuncusu zaten.
Aynen. Bu ne abi ya? Üçüncü lig topçusu gibi orta yapıyorlar ya.
<laughs> Rashica cidden sıçtı bugün ya.
Sıçtı sıvadı ya.
<laughs> Çok mutlu oluyorum sıçtığı zaman ya.
Biz Chamberlain'i niye aldık abi?
Orada oynatıyorsan
Yedekte oturtmak için mi? Niye bu adam sakatsa niye alıyorsun? Değilse niye oynatmıyorsun?
lan hamsilere bile şey yaptım.
Adamın taktiği kurmuş. Saat gibi kontrayla tak tak işi çözdü.
Ne?
Adamların bak uz- uzun boylu adam vardı.
Basmadılar ya.
Kafadan attı, çıktı, kontradan attı. Yani tam bir stratejiyle çözdüler. Bizim defans da tam berbat.
Ama sizin arkana atan her top sanki şey ovası gibi kanka, o ne öyle boşluklar ya.
Konya ovası.
En az otuz metre fark yiyorlar lan.
Aynen.
Çok rezil bir şey ya bu. E ama defans hattının Necip Kolay gözünü seveyim.
Necip Koli.
Fener'e bakıyorsun Bekao'su var. Bizde bakıyorsun Davinson Sanchez alıyoruz üstüne yani. Sizde hala
Beyli. Nerede yok. Antrenmanda diye antrenmanda diye fotoğraf atılıyor.
Bailey yok, Amartey yok. Nerede bunlar?
Hani nerede? Abi antrenmanda oynasın. Trabzon maçında oynamıyorsun. Nerede oynayacak?
Aa vallahi yine gitti.
Baksana şimdi Masuaku oynuyor yani şu an. Niye ilk yarı yoktu? Ben anlayamıyorum yani. Bunu ne diyecekler?
Tam sakatlanmasın diye mi yapıyorlar?
Ya o tam ikinci yarı çıkart yani.
Ya işte o da doğru.
Trabzon'la oynuyorsun ya.
O zaman ikinci yarı çıkar. Bence Aboubakar da öyle mesela. kırk beş dakika oynayabilecek o zaman niye başta başlamıyorsun?
Aynen.
Bari maçı bitir.
At Ghezzal'a ne güzel çıktı. Daha biz Demirspor bizim içimizden geçer.
Ama Demirspor büyük takımlara karşı bir şey oluyor ama. <laughs> Küçük takımların içinden geçiyor.
Şu an biz çok büyük bir takım imajı vermiyoruz zaten.
Sizin bloklar arasında ne kadar... Baksana şu kırk metrede oyuncu yok lan.
Aynen.
Ghezzal'ın beyninde şeyler var da ayakları uygulayamıyor. Ha.
Ya baba adam yeni almışız getirmişiz sakat hastaneden. Gidiyor faul yapıyor ya. Daha hastaneden çıkmış adam ya.
Ha. Çalışın, çalışın. Atar mı lan?
Daha hastanenin taksiti bitmedi ya.
Ama bu faul değil miymiş?
Ya üç taksit yaptık ya.
Beşiktaş'ın bir tane böyle atağı gördün mü?
Bir Gedson'u hani dışarıya attığı.
Desin ki şu pas yaptı. Hangisi? He.
Gedson bir tane o hatırlıyorum.
Aynen bir o var. Yani böyle bir
Başka hiçbir atak hatırlamıyorum.
site yerleşme yok, kontra desen yok, uzun top atıp indirip toplamak yok yerdeki topları bilmiyorum.
Aha.
Kim?
Dakika seksen kurtarıcı gidiyor.
Zaynutdinov mu?
Antrenman maçı ya yetmiş seksenlerde şey.
Ne yapsa yok yani bir takımda.
Daha bundan sonra bak daha transfer dönemi kapandı yani. Daha sakatlanacak falanların yerine oyuncu da alamayacağız biz şu kadronun üstüne. Zaten ilk inşallah almayız.
Sen bir de şeyi düşün. Afrika Kupası'nda altı oyuncun da yok.
Yani şu an bu yönetimle inşallah oyuncu transferi yapmayız diyorum ben. Başımıza gitmeden beş on tane daha bela açarlar. Sol herhalde.
Oha.
Ciddi mi lan? Şüş. Zaten maçı özetliyor yani. Uğurcan da hayatının rahat maçını yaptı vallahi.
Trabzon var ya hiç böyle bir maç beklemiyordur ha.
Kurt, kurtarış murtarış bile yapmadı adam. Atlamadı yani.
Trabzon bile inanmıyordur böyle bir maç olacağına yani. Sizin takım zaten böyleydi de Şenol Güneş bir şekilde bu takımı şey yapıyordu. Herkes zannediyor ki ya Şenol Güneş yine yapacak, yapacak. Nereye kadar yapacak adam da?
Şenol Güneş de bugün sağ olsun oynatmadı.
Uykum geldi ha vallahi ya. Yok mu bir horon oynamamız ya maç sonu? <laughs>
Hamsi tava yiyecektik. Ne oldu?
Kartal çevirme var kanka. Yani ben Beşiktaş olsaydım ve şu an sahada Necip'le Onur gördüğümde ben çıldırırdım kanka ya.
Çıldırıyoruz, yapacak bir şey yok.
Lan biz nelere çıldırıyoruz şeye, bunları düşünemiyorum ben ya.
Başkanımız şampiyon olacağını söylüyor.
Biz diyoruz ki Zaha nerede diyoruz, bak onu çıldırıyoruz. Ndombele niye geç geldi diyoruz falan yani.
Transferin havasını sahada atacakmış. Şu an güzel hava atıyoruz.
He he.
Transferleri yedek bırakarak, yedek bırakılacak transferler alarak, oynamayan transfer alarak hava attık. Bak para veriyoruz ama oynatmıyoruz diyoruz.
Ondan da güzel iş.
Güzel, güzel, temiz transfer.
Sen niye oynamadın onu bu maçta? Defansta. Necip'ten daha mı kötü mesela? Ne bileyim.
Amartey mesela.
Ama ne oldu? Nerede? Sakat ne?
Yok, hiçbir şey değil.
Niye oynamıyor mesela yani? Necip o zaman Necip'i kesemeyecekse bu adamlar. Niye aldın ya o zaman?
Niye aldık? iki buçuk milyon euro maaş Necip'i kesemeyecek adama verir mi?
Niye verirsin? Aynen. Bir planlama olması lazım yani. Necip planlama yok herhalde yani.
Yok ya, planlama yok.
Tamam ya.
Afrikalı mı Afrikalı? Sakat mı sakat gelsin.
<laughs> Yazık.
Afrikalı mı değil, sakat mı değil gelmez.
Şu an takımda stoper oynayacak dört tane şey var. Onana, Amartey, Bailey. Yine de Necip oynuyorsa bu işe bakacaksın abi. Bunda bir sıkıntı var burada yani.
dört hafta beş puan kaybı. Böyle bir başlangıç hatırlamıyorum ya.
Bu maçta hiçbir şey olmadı son yarım saatte ya.
Şuna baksana abi. Şuradan nasıl gol atabilirsin? Şu şeye bak yani.
Tamam.
Oğlum ne oluyor ya? Oğlum üç sıfır yeniliyoruz zaten. Neyine geriliyorsunuz?
Gedson mu o? Kim o?
Boz bitti.
Geçmiş olsun kanka.
Olacağı buydu zaten ya. Ben söyledim maç başında. Yenemiyoruz zaten Trabzon'u.
Çok kötüsünüz be. Çok.
Kadro kalitemiz kötü. Oyun anlayışımız kötü.
Sen kadro kalitesinden bahsetmek için önce bir oyun düzeni bir şey olur da dersin ki bu eksik.
Aynen.
Sizde ne eksik belli değil.
Bizde her şey eksik.
Her şey eksik yani.
Bizde sol kanat eksik. Defans eksik değil, yok.
Forvet. Forvet'te bağlantı yok. Çünkü oyun kurucu yok.
Yani bir forvet hattınız güzel gibi duruyor. O da kapatamadığı için boşa gidiyor.
Oyun kurucu yok. Chamberlain gibi bir topçu alıyorsan, bu adam oynamayacaksa, oynamayacak tipte bir futbolcu, sen dokuz milyon euro garanti para nasıl bağlanıyor?
Ama süre almadı ya şimdi. Kaç yıl? üç yıl mı?
üç yıl. E, yıllık üç milyon nasıl verebilirsin o sakat bir adama?
Sonra gidip Cenk'le Salih'e yıllık bir milyon vermiyorsun yani.
Vermiyorsun. Tadic'e üç yüz bin iki yüz bin euro vermemek için pazarlık yapıyorsun. Onana'ya dört milyon küsür veriyorsun. Chamberlain'e üç milyon maaş veriyorsun.
Ama boğazını kesmişsiniz lan.
Trabzon hayatı döndürdük.
Ya baksana oha. Hadi geçmiş olsun.